Soralım mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani o bir dünya lideri.
Bir şey soracağım. Erdoğan Babala T V, özür dilerim. Kılıçdaroğlu Babala T V'ye çıktı. Orada yaklaşık yani üç bin dört bin genç vardı ve neredeyse tamamı muhalif sorular sordu Kılıçdaroğlu'na. Ve Kılıçdaroğlu hiç bezmeden ve hiç saygısızlık etmeden ve gayet kibar bir şekilde hepsine cevap verdi. Aynı performansı dünya lideri Erdoğan gösterebilir miydi?
Tabii ki gösterir her zaman.
Gerilmeden, kızmadan.
Bence gösterir.
Mesela gencin birisi soru sordu, Kılıçdaroğlu'yla alay edercesine güldü. Aynı eylem Erdoğan'a yapılsaydı genç soluğu nerede alabilirdi? Efendim? Teşekkür ederim bu arada. Nasıl yani? Genci hapishaneye mi atarlardı?
Ya şu an düşünce özgürlüğümüz yok bizim. Düşünce özgürlüğümüz yok bizim, anladınız mı? Ben şu an her şeyi her yerde konuşamam. Ama Kılıçdaroğlu dört saatlik bir videoda e, işte montajdır, odur budur falandır filandır. Hepsi muhalif sorular zaten. Hiçbiri C H P'nin illaki genci vardı. E, C H P'nin genci olduğu kadar da AK Parti'nin de gençlik kollarından kişiler vardı ama hani gördüğünüz gibi işte kısıtlamalar, işte mesaj kısıtlamaları falan, bunların hepsinden haberimiz var. Bunların hepsini biliyoruz yani.
Peki size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki de. Ben bugün on sene sonra eğer çocuğumun geleceğini düşünüyorsam Kılıçdaroğlu'na vermek zorundayım ben.
Size soralım.
Ben, ben Kılıçdaroğlu diyorum. Niye? Çünkü iki üç gün önce Diyarbakır'da e, çoğu oy çıktı şey C H P'ye. Bak benim orada e, tanıdıklar var, akrabalar var. E, iki gün önce hepsini topladılar, götürdüler, içeriye attırdılar. Niye attılar? Ha? Hani niye attılar sence? Oy çok, oy çok çıkan yerlerde şu an topluyorlar, götürüyorlar, içeriye atılıyorlar.
Peki.
Öyle bir şey olur mu?
Ee, Güneydoğu'da e, Kılıçdaroğlu'na
Ben Bingöllüyüm, tamam mı? Ben Bingöllüyüm. Diyarbakır'da benim arkadaşlarım var, tamam mı? Diyarbakır'da bir köyde gittiler, gece baskın yaptılar. Çoğunu aldılar, götürdüler, içeriye attılar. Yani hakları var mı?
Kılıçdaroğlu'na oy çıktı diye.
Evet. Ha şu an ya, ya ben hiç kimseden bir saklı gizli bir şeyim yok.
Terörle mi ilişkilendiler?
Ben Kılıçdaroğlu'yu destekliyorum. Bak ben bir H D P'liyim ama şu an Selahattin Demirtaş ne dese biz onun yolundan gideceğiz, tamam mı? Şu an biz C H P'yi destekliyoruz. Ama artık yeter. Biz bu adamdan bıktık. Yani bırak, bıraksın ya, ya, yakamızı bıraksın, bir an önce gitsin ya. İstemiyoruz artık yani. Yani Suriyelisi, Afganlısı getirmiş buraya, doldurmuş doldurmuş mülteci.
Teşekkür ederim.
Ha neymiş? Yediriyorum, giydiriyorum, içtiriyorum. Abi bunlar hepsi genç. Yedir, içtir. Niye niye kendi e, milletini yedirmiyorsun, içtirmiyorsun, giydirmiyorsun? Ha gençler hepsi. Hangi gençler çalışıyor bir söylesin.
Gel amca böyle.
Korkak bir hükümet ki. Dün Üsküdar'da Süleyman Soylu bir genç kalp yaptı diye çocuğu yaka paça içeri aldılar. Yani buradan zaten bu hükümetin değişeceği belli. Değişmesi gerekiyor yani. Kendi halkından korkan bir hükümetten söz ediyoruz biz burada. Değişmesi gerek abi. Ben başka bir şey söylemiyorum. Bir şey söylesem şu anda zaten ifade özgürlüğü yok abi. <laughs> Devamını söylesem abi içeri alırım diye çok korkuyorum.
Sahip olmak için mücadele etmesek, herkes demokrat bir şekilde gitse oyun, ya güvenlik diye bir şey olmasa, ben yıllarca Yani başkanlık yaptım.
Ha, sandık güvenliği olsa diyorsun.
Sayarım babamın oğlu değil. Cumhuriyet Halk Partisi de benim babamın oğlu değil, AK Parti'de. AK Parti tabansız. Erdoğan'a bir şey olmuş olsa gitti.
Gitti diyorsun.
Tabii canım, o taban olmayan bir şey parti değildir yani.
Genç bir arkadaşım var, onu da sorayım.
Ben
Söyle amca, son sözünü alayım.
tamam gideceğim sana. Şimdi Erdoğan geldi başa, işte bu böyle gitti. Tabanı olmadığı için gitti gitti. Ama biz şimdi güzel kardeşim, bu memleket, yine söyledim yine söylüyorum. Bu memleket bizim memleketimiz. Yani bizi kovsalar da gidecek yerimiz yok ki. Türkiye.
Evet. Teşekkür ederim. Evet dostum. Nedir gençlerin durumu?
Gençlerin durumu çok kötü abi. Ekonomik, ekonomik olarak çok büyük sıkıntıdayız.
Neden kötü?
İstersen ben sana göstereyim abi.
Tabii ki. Ne göstereceksin?
Bakın millet e, adını sen söyle. Paket sigara içer, şey içer. Şöyle göstereyim. Ben burada tütün içiyorum abi. sekiz liralık tütün. Ben sigara içemiyorum abi. En kötü ihtimali sigara içemiyorum. Türkiye'nin en büyük para birimi kaç? iki yüz lira değil mi? üç yüz lira. Etin kilosu üç yüz lira. En büyük para bankotuyla et, et alamıyoruz abim.
Bir kilo et.
Aynen abim. Ayrıyetten AK Partili ve M H P'li kardeşlerime diyorum. Siz milliyetçisiniz ya. IŞİD iki tane askerimizi rehine alıp ateşle yakarken, IŞİD T S K'nın tanklarını çalarken siz neredeydiniz? Gündeme getirmediler abim. Bunların ne Erdoğan ne de ne M H P ne A K P ne C H P. Bunların hiçbiri gündeme getirmediler abi. Ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum derken hiçbir parti bunu gündeme getirmedi. İki tane askerimiz orada yanarak şehit oldu. Bir tanesini ölü olarak gösterdiler, bir tanesini yaşarak, yaşamış olarak gösterdiler. Ailesi de şikayetçi zaten. Bu çocuğun öldü mü, kaldı mı, rehine mi, yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Hiçbirini söylemiyorlar abi. Videoları da var. İki tane askerimizin yakalarak, şehit edi-, edil-, edilerek.
Videosu var, evet.
Aynen videosu var abim. Hiç kimse bir şey demiyor. Ben Milli Savunma... Aynen.
Bir genç olarak geleceği nasıl görüyorsun?
AK Parti gelirse abim, ben şahsen Aleviyim. Hüdapar'la birlikte AK Parti buraya gelirse Alevilerin sıkıntıları büyük abim. Bunlar zaten Alevileri soykırım yapıyor. Hüdapar'la beraber Alevileri daha büyük soykırım yapacaklar. Ben Hüdapar gelirse Avrupa'ya iltica başvurumu yapacağım abim.
Tabii.
Neden Kılıçdaroğlu?
E, bu dünyanın düzeni değişmeli. Adalet yerini bulmalı artık. Doğruluk yanım doğruluk olmalı her şey artık. Dürüst bir hayat istiyoruz. Dürüst bir gelecek istiyoruz. Çocuklarımız için, evlatlarımız için. Tek kendi çocuğum değil, bütün çocuklar için.
Evet, merhabalar. Bir takım elbise firmasından gelmiş gibi bir haliniz var.
E, ses sanatçısı olduğum için böyle giyiniyorum.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı, bir sanatçı olarak cevap verin madem.
Öncelikle şunu dile getiriyorum. E, ben bir Kürt sanatçısı olarak ve bir Kürt birey olarak diyorum. E, Türkiye'mizin e, bir nefes almaya ihtiyacı vardır.
E, elbette ki her e, adaya saygımız vardır. Lakin bu seferki nefesimiz Kılıçdaroğlu ile beraber olacaktır ve bir H D P'li olarak bunu söylüyorum. E, dilerseniz şunu biraz e, açıklık getireyim. Sadece Demirtaş gibi dik dursun. C H P'liler özellikle. Çalışmıyorlar. Çalışsalar birinci turda bitirirdik. C H P gerçekten çalışmıyor. Ne sandık kurulu üyelerinde doğru dürüst var, ne okul sorumlularında doğru dürüst görevler var, ne Y S K'da bile doğru dürüst görevler vardır. Bunun için C H P'nin çok mücadele etmesi lazım. Hep bir Kürt genci birey olarak ben de yarın saat sekizde orada gözlemci olarak çalışacağım. Kimin için çalışacağım? C H P için değil.
Demokrasi için.
Demokrasi için. Türkiye'nin daha iyi, aydınlık bir geleceği için. Bunun için mücadele edeceğiz. Rabbim izin verirse inşallah e, Türkiye olarak hep beraber kardeşçe bir nefes alacağız.
Teşekkür ederim. Size soralım.
Bir değişim gerekiyor. Bir değişimin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bunun için Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ülkeyi görüyorsunuz <laughs> yani.
Neyi görüyorum?
Ülkenin gitti yani. Kazanması <laughs> lazım. Niye var Can amca?
Teşekkür. Merhabalar, bir soru sorabilir miyiz?
Tabii.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ülkenin artık kurtulması lazım bence. Bir şey.
Neyden kurtulması lazım?
Yani yenilik lazım.
Durumlar nasıl?
Durumlar, ekonomi kötü, gençlik kötü.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kılıçdaroğlu. Niye soracak mısın niye diye?
Soruyor mu?
Sor.
Hazırlanmışsın. Kılıçdaroğlu neden?
Ya hazırlanmadım ya. Değişim için. Ya yirmi yıldır insanlar artık nasıl sıkılmadı ben anlamadım. İnsan annesinden babasından yirmi yılda şey oluyor ya. Ayrılayım diyor, artık ayrı bir evde oturayım diyor. yirmi yıldır bir ülkeyi birisinin yönetmesi gerçekten hani iyi de yönetse yirmi yıl yönetmesin yani.
Teşekkür ederim.
Sürekli değişim olsun.
Teşekkür.